Kaygı duygusunun korkudan şöyle bir farkı var. Korkuda nesne, korktuğunuz şey bellidir ama kaygıda her zaman bir ihtimal vardır. Öleceğim ihtimali, kaza geçireceğim ihtimali.
Belirsiz.
Kaza geçirebilirim, geçirmeyebilirim. Ama kaygılı bir zihin kazayı geçirdiği anı görür doğrudan. Kaza dediğiniz anda kazada o yaralanmış, paramparça olmuş halini hayal eder ve birden kalp çarpıntısı başlar, soğuk terlemeler başlar, titremeler başlar ve nefes almasında daralma eşlik edebilir. Bu devamlı oluyorsa panik bozukluk olarak karşımıza çıkar ama bir atak halinde geliyorsa da o zaman panik atak diyoruz. Yani kaygı duygusunun aslında devrelerinin bozulduğundan bahsediyoruz. Ee, kaygı da mutluluk gibi bizde olan bir duygu. Herhangi bir durum karşısında olabilir. Ancak yangın alarmının ayarının bozulması gibi kaygının da ayarı bozulduğunda aslında bize bir kriz durumu sinyali veriyor.
Krizde bozulan ilk e, ayar kaygımız o zaman, korkumuz ve kaygımız.